Az önce tam hediye on gigabayt internet gönderdi. Gelin ben bunu nasıl aldım? Sizler bunu nasıl alırsınız? Bunu sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi bunu yapabilmeniz için arkadaşlar ilk önce sizlere açıklama kısmında bir tane site linki verdim. Uygulama linki daha doğrusu. Uygulama o kadar güzel ki sadece kayıt oluyorsunuz, on gigabayt anında geliyor. Siz de deneyin, mutlaka işe yarayacaktır. Çünkü ben denedim, oldu. Linke tıklıyorsunuz, continue diyorsunuz ve sizlere önce böyle bir tane uygulama geliyor. Bunun canlı yayın ya da sesli sohbet uygulaması olduğunu aldırış etmeyin. Çünkü arkadaşlar bu veriyor gerçekten de. Hemen ben butona geliyorsunuz ve kendinize burada bir tane üyelik açıyorsunuz. Ve üyeliklerinizi açtıktan sonra bu üyeliklerinizde hemen uygulama içerisine giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra buradan arkadaşlar elmas butona geliyorsunuz. Ve bu elmas butonu da arkadaşlar on iki saat sonra sizlere diyor ki kardeşim tebrikler, on gigabayt değerinde hemen hediyenizi kazandınız, telefonunuza gönderilecektir diyor arkadaşlar. Ve bunun mesajlar butonunda buradan arkadaşlar tam olarak sizlere veriyor. Diyecek ki kardeşim tebrikler, işte kazandınız ve hediyeniz gelecektir. Bu bizim birinci taktiğimizi yapın, benim gibi hediyenizi alın. Gelelim ikinci taktiğimize. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar hemen bildirimleri aşağı indirdiğimde zaten bana dedi kardeşim beş yüz megabayt internet arkadaşına gel kazan. Hemen arkadaşlar cihazınıza daha daha uygulamasını indirin. Daha daha uygulamasını indirdikten sonra yapmanız gereken çok basit. Arkadaşlar numaranızda hemen kayıt oluyorsunuz. Kayıt olurken arkadaşlar hemen davet kodu var burada. D D J B sıfır dokuz E I D G A E. Bu davet kodunu kayıt olurken yazıyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra sağdaki üç çizgiye basıyorsunuz. Arkadaşı davet et diyorsunuz. Kendi linkinizi kopyalıyorsunuz. Bunu eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı buraya getiriyorsunuz. Arkadaşlar kalem davet hakkı iki. iki arkadaşlarınızı bir numarayla davet edebiliyorsunuz. Ve diyelim mesela kendinize yaptınız. Cüzdan butonuna geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hediyeni seç diyorsunuz. Mesela iki puanda ne veriyor arkadaşlar? üç yüz daha puan veriyor ya. iki yüz elli megabayt diyor ya. Arkadaşlar sizlere güzel bir haberim var. Mesela interneti gönder dediğinizde, hediyeyi kazan dediğinizde arkadaşlar hediyenizi alıyorsunuz arkadaşlar ya. Kendi numaranızı atabiliyorsunuz. Bu sayede anneniz, babanız, neneniz, dedeniz kimle kayıt ederseniz mesela o numaradaki interneti de kendi hattınıza hediye olarak atabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde sınır yok. Bu arkadaşlar şu anda ayın sonuna kadar, Eylül sonuna kadar geçerli. Eylül sonundan sonra Kasım'da ya da Ekim'de buraya baktığınızda bu arkadaşı davet et kampanyasını göremeyeceksiniz. Hemen gidin yapın arkadaşlar. En güzel kampanyamız ise Eti Mutlu Kutu'da var arkadaşlar. Hemen cihazınıza Eti Mutlu Kutu indirin. Kayıt olurken de arkadaşlar yine otuz dört seksen sekiz on dört kırk dört seksen sekiz davet kodunu Eti Mutlu Kutu'ya girin. Hediyeler butonuna gelin. Anlık bir gigabayt internetinizi buradan alın.
Aynı şekilde arkadaşlarını davet edip arkadaşlarınızı da buraya davet edip her arkadaşınız için bir gigabayt, hiçbir sınır yok. yüz arkadaşınızı davet ederseniz yüz gigabayt internet kazanabiliyorsunuz. Hem siz değil onlar da kazanıyor. Bu sayede arkadaşlar Eti Mutlu Kutu'da da bunu yapabilirsiniz. Davet kodum da burada. Tek yapmanız gereken bin, yani bir kişi geldiğinde bin puan geliyor. bir gigabayt üstüne tıklayıp hemen hediyenizi almak. Her gün gelip buradan bunları yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.